Cumhurbaşkanı Erdoğan, benim için Miçotakis diye biri yok diyerek resti çekmişti. Yunanistan Başbakanı Davos'ta konuştu. Türkiye ile iletişim kanallarını açık tutmaya devam edeceklerini söyledi. Ancak provokatif açıklamalarını sürdürdü. Türkiye'yi Ege'de hava sahası ihlalleriyle suçladı.
Benim için Miçotakis diye birisi yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ABD Kongresi'nden Türkiye'ye F-16 verilmemesini isteyen Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'e böyle rest çekmişti. Miçotakis yanıt verdi. Provokatif açıklamalarına devam etti. Miçotakis Davos'ta düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nda konuştu. ABD Kongresi'ndeki çağrısıyla ülkesinin egemenlik haklarını savunduğunu iddia etti. Miçotakis, Yunanistan'ın Ege'deki hava ihlallerini bir kez daha gizlemeye çalıştığı Türkiye'yi suçlamayı sürdürdü.
What we've seen, unfortunately,
Biz komşuyuz, konuşmak zorundayız. İletişim kanallarını açık tutmaya devam edeceğiz. Komşularımızla iletişimi koparan biz olmayacağız. Eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan Yunanistan'ın egemenliğini ve egemenlik haklarını savunmayacağımı düşünüyorsa yanılıyor. Daha önce İstanbul'a gittim ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüm. Görüşmenin iyi geçtiğini düşünüyordum. Ama daha sonra Türkiye Ege adaları üzerinde uçuş ihlallerine devam etti. Bu tavır kesinlikle kabul edilemez. Bu konuyu Türkiye tutumunu değiştirene kadar istediğim zaman gündeme getiririm.
Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias konuyla ilgili açıklama yaptı. Dendias, Miçotakis'in gerilime neden olan ABD Kongresi'ndeki sözlerini savundu. Pozisyonumuz belli, tartışmalara girmeyeceğiz dedi. Yunanistan'ın hava ihlallerini hiçe sayarak Yunanistan Türkiye ile diyalog istiyor. Ancak Türk jetleri Yunanistan hava sahasında uçarken bu mümkün değil ifadelerini kullandı.
Για την ακρίβεια δεν οδηγεί πουθενά.